Yayınımız başladı. 9 gün tatil başlıyor. Kimse var mı? Henüz daha kimse gelmemiş. Eren Değirmenci kanalımıza ilk gelen. Merhabalar arkadaşlar. Yarın büyük gün. Yarın büyük gün kardeşim. Hoş geldiniz. Merhabalar. Ne yapacaksınız anlatın, sohbet edelim. Tatil hakkında konuşalım. Yeter ya okul, sınav, maç. Yetti be kardeşim. Oğlum yarın 9 gün tatilsiniz. Sadece şunu düşünün. 9 gün boyunca okul yok. 9 gün boyunca yatış. Ya da sınav stresi yok, bir şey yok. Yatacaksın evde. Mükemmel değil mi? Aleykümselam, merhabalar. Ne yapayım mı? Nasılsın abi? Sen okula gitmiyor musun kardeşim? Aleykümselam, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Azerbaycan'dan selam, aleykümselam. Biliyorum Azerbaycan'da da tatil şu anda. Onların tatili geçiyor galiba ama değil mi? 2 gün sonra onların tatili bitecek değil mi herhalde? Abi yarın sınav yok bizim ve 10 Kasım Atatürk. Evet yarın 10 Kasım bir de. Yarın bir de 10 Kasım, onu da unutmamak lazım. Okul şey var mı? Okulda şey var mı arkadaşlar? Böyle ne bileyim bir koro, bir etkinlik. 9 şey 10 Kasım özel. Ben futbola gidiyorum demiş Berkecan kardeşimiz. 10 Kasım görevlisiyim, anladım. 10 Kasım'a özel bir şey yapıyor musunuz yani okulunuzda? Abi iyi ki yayın açtın. Neden? Canım sıkıyordu, ne yapıyordu? Yarın gösteri var, iyi olur umarım demiş. Ben bir kere gösteriye katılmıştım. Ben bir kere gösteriye girmiştim. Abi yazdıklarımı gördün mü? Ya, yazdıklarını çok göremedim. Şimdi görüldü bıraktım da oraya. Çok, çok göremedim ama okuyacağım onları işim bittiği zaman. Selam abi demiş. Aleykümselam, merhabalar. Tören mi? Selam, iyi akşamlar Mustafa'm demiş. İyi akşamlar kardeşim. Tatilde ne yapacaksın? Tatilde hangisini yapacaksın? Yatacağım. Yoksa ders çalışacağım mı? Ders çalışacağım. Bakalım insanlarımızın ne kadarı tatili dersi geçecek, insanların ne kadarı yatarak geçecek. Vallahi kardeşim benim için tatil yatmaktır. Benim için tatil dinlenmektir. Benim için tatil gecenin 4'ünde yatıp öğlen 12'de kalkmaktır ya. Benim için tatil budur. Tatilin anlamı budur. Camış gibi yatacağım. Helal olsun. Bravo. Aradığım yorum bu. Abi bu gece konuşur muyuz? Bilmiyorum. Abi o da yok. Ben Bahçeşehir'de okuyorum. Sen benim yorumumu okuyunca çok sevindim. Ben Kıbrıs'a gideceğim abi demiş. Tamam o da yok. Ha, tatil yapmayacağım mı sen, anlamadım. Çalışacağım demiş. İşte çalışacağım demiş bir arkadaşımız.
Başka? Abi biz yapacağız, ben de olacağım. Anladım. Nasıl bir şey yaptınız etkinlik? Anlatın 10 Kasım görevlileri. Bizim turnuvamız olacak, ben de stoperim. Oo. İnşallah başarılı olursun kardeşim, ne diyeyim. Tatil Eagle 5 izlemekte, <laughs> eyvallah. Evet. Tatilde tabii bizim de mesaimiz daha yüksek olacak. Artık yayınlarımız öğlen de yayın olacak. Şimdi 9 gün tatilden sonra okul hiç olmayacak ama ya. 9 gün tatilden sonra da okul hiç olmayacak ya. Fenerbahçe'yle Ludogorets maçına tepki olmayacak, hayır. Futbolcu olmak için çabalayacağım. Bu 9 günlük süreçte mi? <laughs> 9 günlük süreçte olmasın sadece bu. Hayatının tümünde olsun. Yarın 10 Kasım. Biliyorum, evet yarın 10 Kasım. Vay be, yarın saat 9'u 5 geçede hayat duracak arkadaşlar. Türkiye'de hayat duracak. Şiir okuyacağız. Ne şiiri? Cuma değil, cumartesi değil, pazar değil, pazartesi, salı değil, çarşamba değil, o gece bu gece. Ne gecesi lan? Nasılsın, çalışacağım demiş. İyiyim vallahi, nasıl olalım? Yatacağım, %13 ders çalışacakmış. Çalışma verimi çok da yok bizim yayınımızda, olsun. Tepki yayın yapacağım. Yapacağım ama Beşiktaş'ı yapacağım. Fenerbahçe'yi yapmayacağım gibi. Bizim turnuva var. Ben sağ ve sol kanat oynayacağım. Mükemmel, helal olsun. Tepki yayını yapacağım, evet tepki yayını var. Selamünaleyküm oku, Bayern'in gol müziğini açar mısın? Açamam oğlum, şimdi nasıl açayım Bayern'in gol müziğini? Canlı yayında telif oluyor. Canlı yayını açamam. Her zaman çabalayacağım. Helal olsun, işte böyle. Konuşma gecesi. Belki. Koşu yarışım var cumartesi. Koşu yarışı mı? Vay be. Bizim yani koşu yarışı yapan şey yapmamıştım. Hiç tanıdığım yok. Koşu yarışı. Bildiğin şey gibi böyle hani yapıyorlar ya, bir atletizm tarzında yani spor olarak yapıyorsun değil mi yani bunu? Nasıl arkadaşlar ne yapıyorsun yani? Yarın sonraki ders beden eğitimi. Mükemmel. Emoji spam yapmayın. Maç linki paylaş. Evet. Agamla takılacağım demiş. Güzel plan. Yaba yaba du. Yarın sonu gideriz beden. İyi yayınlar demiş. Sağ olasın kurban kardeşim. Sağ olasın. Başka ne yapacaksınız kardeşim? Bu kadar mı? Yatacağım ve ne bileyim, aklıma da şimdi bir şey. Ben en son ne zaman tatil yaptım? Ben en son ne zaman okul tatili yaptım ya? Ben en son ne zaman okula gittim ya? En sonki günümü hatırlamıyorum okuldaki vallahi. En son günümü hatırlamıyorum. O yüzden bir şey de diyemiyorum ki. Dediğim gibi tatil benim için yatmaktır. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam Metin Bey. İyi yayınlar, sağ olasın. Seni izleyeceğiz. İşte bu mükemmel plan. Harika plan. 10 dakikaya geliyorum kardeşim, eve geçeyim, tamamdır. Yarın beden bizim demiş. Bizim beden çok güzel, süper, mükemmel. Atma Efe, atma şu spamı atma, tamam. Abi bugün Karabağ maçı var, video yapar mısın? Arkadaşlar video değil ama kazanırlarsa video yaparız ama yarın şöyle yarın yani pardon bugün hem Beşiktaş'ın hem de Karabağ maçını izleyeceğiz aynı anda. O yüzden güzel olacak. Yani saat 8.45'e planınızı kurun artık kardeşim. Saat 8.45'e burada birlikte Beşiktaş ve Karabağ maçını izleyeceğiz. İnşallah ikisi de yener ama Karabağ'ın yenme ihtimali çok düşük. Yani Karabağ'ın Leverkusen'i yenme ihtimali oldukça düşük. O yüzden işleri zor ama Beşiktaş tabi Yenmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Yani birazcık artık kendilerine gelip ne bileyim bu takımı da yensinler diyoruz ama Beşiktaş her seferinde bizleri mutsuz edip bir şekilde kaybetmeye başarıyor. Akşamki maç hakkında ne düşünüyorsun demiş. Akşam hangi maç? Beşiktaş mı Fenerbahçe mi Karabağ mı hangisi? BJK yenemez. Valla benim de yani açıkçası öyle geçiyor ama içimden bilmiyorum. Sakatlarımız da var ya. Sakat Abubakar yine yok değil mi? Abubakar galiba yine yok. Yani içimiz zor olacak bugün. Vodafone Park, Tüpraş Park'ta. Karabağ yener, BJK yenemez. Karabağ nereye yeniyor ya Leverkusen'e? Yenemez, onlar da yenemez. Abi hemen gidip geliyorum, tamam. Abi 9 gün tatil üstüne yarın son iki ders bilişim bilgisayar demiş. 9 gün tatil üstüne son iki ders bilişim. GS'li olanlar. Ne yapacaksın GS'leri bulup döne? Döne isme bak. İsim de bir ilginçmiş. İsmin Döne mi? BJK iyi değil maalesef. Maalesef evet kardeşim. Bugün benim doğum günüm. Doğum günü kutlu olsun Argeş ve Avşin. Çok acayip bir isim gerçekten. Abubakar var galiba kadroda. Umarım vardır zaten. Umarım. Abi oturacağım, maç izleyeceğim. Gol attım, senin sevincini yaptım. Helal olsun. Benim gol sevinci. Eagle 5 gol sevinci. Gerçi ben de bunu şeyde gördüm. Ben de Beşiktaş futbolcularda görmüştüm ama olsun. Gomez yapardı. Gomez Fenerbahçe'ye gol atmıştı ve şöyle yapmıştı. Vay be. Vay be. Zaman ne de hızlı geçiyor. Bayern'in gol şarkısını açamam kardeşim şimdi Bayern'in gol şarkısı falan. Deprem olduğu için okul bir gün tatil oldu. Yarın iki sınav birden olacağız. Sen nerede yaşıyorsun ki? Nerede deprem oldu ya? Erhan doğum günü kutlu olsun kardeşim. Doğum günü kutlu olsun. Güzel bir sene geçir inşallah. Şu an 3 kanalın kapatıla yine bu kadar gelişebilirim. Abi şu an 3 kanalın kapatılsa yine bu kadar gelişebilir miydin? Artık ya benim öyle bir sorunum yok ya. Benim gelişmeyle bir sorunum yok. Artık herkes beni tanıdığı için çok hızlı bir şekilde gelişiriz zaten. Öyle söyleyeyim. Bugün bedende 25'e 5 yenildik. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. 25'e 5 ne lan? Oğlum her gol üçlük mü sayıldı? FIFA'da öyle bir mod vardı. Bir şey geliyordu böyle her gol üçlük sayılıyordu. Her gol ikilik sayılıyordu. O ne lan? 25 tane gol nasıl yediniz abicim? Abi benim doğum günü ismimi okur musun? Bakasetas. Bak ismin yok ki. Bakasetas ismin. Bakasetas'ı mı doğum günü kutlayacağım? Yatmayacağım agalarla halı saha. Onu zaten tatil olmadan da yapabiliyorsun ki. <laughs> Yani onu zaten tatil olmadan da yapıyorsun kardeşim. Adana deprem 5.3. Nerede kardeşim öyle bir şey olmadı, Allah Allah. Ben Adana'dayım ya. Çünkü benim gibiler gibi kitlem var. Tamam ondan fazla yani tanınıyoruz artık kardeşim. Tanınıyoruz. Arda ne zaman çıkacak? Vallahi ne zaman çıkacak? Biz de merak ediyoruz Arda Güler ne zaman çıkacak. Dakika başı gol yedik. Yani zaten o olacak yani. Her dakika bir gol oluyor bu maçta. 30 gol olmuş maça bak. Zaten ders 40 dakika. Her saniye gol oluyormuş yani.
Lütfen adım oku Yağız. Diyorlar ki Ahmet Nur Çebi istifa etmiş, doğru mu? Değil. Maçlar ne olur? Maçlar o zaman bugün bir şey yapalım. Bugün o zaman bir tahmin yapalım. İlk olarak Beşiktaş. 2-1 yeniliriz. 2-1 yeniliriz. Tamam. Burada buraya bir 2-1. Beşiktaş 2-1 yazdım. Fenerbahçe'ye gelelim. Fenerbahçe. Fenerbahçe 3-1 yener. Son maçta Karabağ'ın. Karabağ'da 4-1 yenilir. Onlar da bir 4-4 ve 4-0 veya 4-1 Karabağ'da öyle yenilir diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Tahminlerimizin kaçta kaçı tutacak merak ediyoruz. Beşiktaş 1-1 demiş. Beşiktaş bir puan alamaz ki ya. Eagle 5 cumartesi sabah 9'da yayın aç. Valla yani öyle yapmaya çalışacağız artık. Hafta sonu bizim için çok önemli, kritik geçecek. Uzun videolar atacağım bu arada hafta sonunda. Yani tatil günlerinizde uzun videolar atacağım bol bol. Göreceğiz. Cumartesi sabah tatil başladı yayını gelir mi? Gelmez mi? Gelebilir, her şey olabilir. Heyecanlıyız. Yarın dediğim gibi. Yarın artık tatile giriyorsunuz. 9 günlük mükemmel bir serüven. İnşallah birlikte güzel zaman geçireceğiz. Ben öyle inanıyorum yani. Güzel şeyler yapacağız. Güzel şeyler yapacağız. İnanıyoruz. Beşiktaş 2-1 yenilir demiş. Benim de tahminim o yönde. Beşiktaş alır mı? Beşiktaş'ın alabileceğine inancım yok. İnşallah alır. Saatlerimiz 8.45'te yayında olacağız dediğim gibi. Saat 8.45 yani tam bundan 2 saat sonra. Bundan tam 2 saat sonra yayında olacağız yani. Beşiktaş maçı için tepki yayınında. Yarın deneme sınavı var. Evet, sizin okulda deneme sınavı bitmiyor galiba kardeşim. Oğlum siz zaten daha yeni ana sınavlardan çıkmadınız. Ne bu deneme sınavı aşkı ya? Hay Allah'ım, ne lan bu, her hafta deneme sınavı mı yapılıyor? Bugün kazanmaktan başka şansımız yok. Ya Beşiktaş'ın her zaman kazanmaktan başka şansı yok ki. Yani Beşiktaş'ın her zaman kazanmaktan başka şansı yok. Tamam, şeye bakıyorsun. Son lig maçına bakıyorsun kardeşim. Antalyaspor. Kazanmaktan başka şansı var mıydı? Yoktu. Yenildin. Bodo Glimt. Burada da kazanmaktan başka şansın yoktu. Yenildin. Galatasaray maçında da kazanmaktan başka şansın yoktu. Yenildin. Yani Beşiktaş'ta bu ilgilendiren bir şey değil ya, bu kazanma şansı yok. Sonraki hafta da biz Başakşehir yenecek. Ondan sonra bak Samsunspor'u belki yeneriz. Samsunspor ligin kötü takımlarından. Aynen 19'uncular. Adamlar bu zamana kadar kaç puan almışlar ya bunlar? Bak hele bak adamlar ulan nasıl 8 puan? İyi olmuş lan 8 puan. Helal olsun. 9 maç 8 puan. Fena değil. Eagle 5 video attı koşun. Oğlum sizin de her şeyden haberiniz oluyor hemen ya. <laughs> Evet, her videomuzun reklamını yapıyoruz tabi. Bu şu an video attım. Ama size koşun demiyorum. İngilizce yağlı yağlı. Girer İngilizce olur. Ben de biliyorum İngilizce öyle şeyler olur.
Ben Türkçeden 5 aldım. 5. 5 nasıl 5 yani? 5 şey yani 5 üzerinden 5 mi 100 üzerinden 5 mi? Anlamadım ki şimdi 85 de 5 oluyor ya. Öyle söyleyeyim. Lan acaba şu Fenerbahçe maçına gidebilir miyim ya? Şu Fenerbahçe'nin şu maçına gidip Adana Demirspor'la pazar günü oynuyor. Lan şu maça bir gidebilsem ne güzel olur var ya. Gidebilir miyiz ki acaba ya? Buna bir bilet ayarlasa adam ama Adana Demirspor'un biletleri tükenmiştir ki. Şimdi hayatta bilet kalmamıştır ya. Bakalım şeye. Passolig'e. Passolig bilet. Bilet kalmış mıdır acaba ya? Bak bu ne? Evet, kombine mi gösteriyor bunlar? Neyse dur bir saniye. Nerede bu? Adana Demirspor. Adana Demirspor nerede takımlar? Passolig kart sayısı, toplam kart sayısı. Dur şuna bakalım. Acaba yer kalmış mı Demirspor maçında? Passolig keşfetin nedir, nasıl alınır? Bana bilet lazım, bilet bilet. Kampanya ne la? Fenerbahçe'nin geleceği ol Fener ol mu? Ha, böyle şeyler de var. Tamam bize şimdi şey lazım. Toplam kart sayısı. En çok Galatasaray maçı izlenmiş. Bravo. Ondan sonra Fener, ondan sonra Beşiktaş, ondan sonra Trabzon. Bir dakika, bana bir şey lazım. Nereden lazım? İnternet kartına para yükle. Şeye bakamıyoruz galiba arkadaşlar. Galiba bakamıyoruz. Galiba onu öğrenemiyoruz. Olsun be. Abi yeniliriz demiş. GS neden kaybetti? Ne bileyim kardeşim neden kaybetti şimdi, dur. Maç biletimi nasıl alırım? Alalım maç bileti. Nereden alınıyor? Önce bir üye mi olmamız lazım ya? Hemen bilet al. Evet, hemen bilet alalım. Ha, süper. Tamam. Giriş yapmaya gerek yok diyor. Bilet al. Spor, futbol. Futbol. Tamam, Trendyol 1. Lig. Pardon, Süper Lig. Bir şeyler bulabilecek miyiz acaba ya? Aha. Burada biletleri görüyoruz. Fenerbahçe'de var mı bilet? Var mı bilet? Kaldı mı? Bilet fiyatları. Bakalım. Tamam, bunları biliyoruz da tüm kategorileri göster. Var mı acaba her yerde? Dur, satın al desek ne oluyor? He, buraya üye olmamız lazım. Daha önce hiç maça gitmedim bu arada. Soru. Daha önce hiç maça gittin mi? Hiç stada maça gittin mi? Arkadaşlar belki şaşıracaksınız ama ben hayatımda hiç stadyuma maç izlemeye gitmedim. Evet. Belki şaşıracaksınız bilmiyorum ama ben hayatımda hiç stadyuma maç izlemeye gitmedim. Gittiyseniz hangi maç söyleyin bakalım.
%60 hayır. %60 hayır çıkmış. Yani zaten genel olarak insanlar gitmiyor. Yani gidenler de tabi var ama şöyle bir gidebilsek ne güzel olurdu. Fener'in maçına bir gidebilsek. Ne maç olacak ha? Acayip maç olacak. İnşallah Beşiktaş yener de çok güzel bir tatile gireriz. İnşallah kardeşim, inşallah. Gerçi biz yani yensek de çok güzel bir tatile giremeyeceğiz ama olsun. Vay be, Eagle 6. Ne oldu Eagle 6? İngilizce korkuyorum. Korkma İngilizceden kardeşim. Zaten son sınavınız değil mi yarın? Bu kadar stresli olmayın ya. Bugün Ziraat Kupası yarı finali var. Ne yarı finali var? Daha Ziraat Kupası başlamadı. Bizim İngilizce tatilden sonra. O ne iş lan öyle? Beşiktaş yenilse üzülmüyorum. Çünkü zaten sürekli yeniliyoruz değil mi? Beşiktaş kazansın 300 TL adımı not al. Ulan Fırat, ulan Fırat var ya. Sen bir gelme şey yayınından sonra. Sen bir şu yayına gelme. Seni göreceğim Fırat. Adımı not al. Unutmam seni Fırat. Fırat Sobutay abimizden hatırlarım bak seni. İngilizceden 75 aldım. Helal olsun. 75 kolay değil. Kolay değil, kolay değil. İngilizceden 75 kolay değil. Beşiktaş maçı için cips kola aldım. Oğlum o kadar zahmet etme lan. Futbolcular o kadar zahmet etmiyor. O kadar özenmiyor. <laughs> Çekirdek hazırladım, inşallah yeniliriz. Ne yapmış? Yener miyiz? İnşallah kardeşim, inşallah. Beşiktaş kaybeder 700 TL ne yapmış? İddia. Beşiktaş kaybeder 700 TL iddia. Sen buna iddia mı oynadın 700 TL Beşiktaş kaybederse? Ah ulan. Rayo Vallecano maçına gitmiş ama yenildik. Galatasaray Rayo Vallecano hazırlık maçına gitmiş. Kimyadan 84 aldım. Helal olsun kardeşim. Oğlum siz ne güzel böyle notlar alıyorsunuz lan. Zeki takipçilerim benim ya. İngilizce yağlı yağlı. İşte herkesin de hayat şartları farklı kardeşim. Birisine yağlı yağlı, birisine şöyle böyle artık giriyor. Arda nerede aga, çocuk futbolu unutacak. Arda Güler zannediyoruz ki arkadaşlar, zannediyoruz ki Arda Güler milli takımdan sonra oynayacak. Milli takım arasından sonra oynayacakmış galiba ki bilmiyoruz yani, net bir bilgi değil. Biz de merak ediyoruz milli takımlar, milli takım. Türkiye milli futbol takımı. Yani şuraya bakalım. Şimdi bizim Galler'le maçımız var. Cumartesi günü Almanya ile maçımız var. Şimdi cumartesi ne zaman oluyor? Haftaya cumartesi. Şimdi oynayacaklar ya. Bu haftadan sonra cumartesi günü Almanya ile maç var. Ondan sonra Türkiye Galler maçı var. İşte Arda Güler galiba buraya yine giremeyebilir. Arda Güler yine buraya giremeyebilir. İşte bu da şey, Ancelotti'nin kurnazlıkları. İşte burada da oynamasın. İşte bu zaten son milli takım arası ya. Uzun bir süre milli takım arası olmayacak ya. İşte son bir kez burada şey yapsın. Portekiz nasıl? Portekiz. Portekiz milli takım. Onlara da bakalım da be.
Portekiz ha güzel güzel. Liechtenstein Ronaldo iki tane atar. İzlanda'ya belki atamaz. Liechtenstein'e golümüz var ya. Liechtenstein'e golümüz var. Maça gideceğim demiş. Hangi maça gideceksin? Ya ben Fener maçına bir gitmeyi istiyorum bu arada. Fenerbahçe maçına çok gitmeyi istiyorum ama bulabilir miyiz? Bilet ayarlayabilir miyiz ya? Şu an bugün Perşembe günü. Bilet ne zaman çıkmıştır acaba? Kalmış mıdır ki ya? Şöyle bir bulabilsek. O çok güzel olur. Tadından yenmez. Tadından mükemmel olur ama. Başlıyor ya. Olur ya, öyle hatalar olur ya. Neden takım ayrımı yapmıyorsun? Neden takım ayrımı yapayım? Beşiktaş maçına gideceğim. Hangi Beşiktaş maçı? Ha şey mi? Dur, futbol. Beşiktaş'ın ki nasıl? Şu an Beşiktaş kimle oynuyor lan bu hafta? Aa, Beşiktaş bu hafta Süper Lig oynamıyor mu? Ana biz bay mı geçiyoruz bu hafta? Dur bakayım. Dur bakayım, Beşiktaş bu hafta bay mı geçiyor? Aa bir dakika dur. Yo, bay geçmiyoruz ama bizim neden Başakşehir maçımız orada gözükmedi? Biz hangi hafta bay geçiyoruz acaba tam olarak? Allah Allah. Neyse. Matematikten 98 aldın demiş. Oğlum hiç mi düşük alan yok lan aranızda? 20 takım var. Bay geçme yok mu bu sene? Matematik 107. sınıf. Güzel. Güzel not. Helal olsun. Ha, bay yok. Bay var mı? Ne bileyim. Bu sene bay yok muydu? Beşiktaş gelsin 1000 TL kardeşim. He, ufak atın lan. Ufak atın civcivler yesin. He, 1000 TL atacağım. Abi Beşiktaş yenerse 300 TL. Aynen kardeşim. Aynen. Herkes de biliyor tabii Beşiktaş'ın yenemeyeceğini. Ulan Bodo Glimt sanırsın var ya Real Madrid'e karşı oynuyoruz ya. Şu girdiğimiz hareketlere bak, Allah kahretsin ne hale geldi Beşiktaş. Hay Allah kahretsin ne hale geldi Beşiktaş ya. Matematik 85 demiş. Matematik 85. Helal olsun kardeşim. Kur'an 100 aldım. Bravo, mükemmel. Bay yok, bayan var abi espri. Çok güzelmiş efendim. Bir daha olmasın o espri. Saatlerimiz 18.55. Beşiktaş'ın ilk 11'inin özel yayın açmam galiba diye zannediyorum. Saatlerimiz 20.40'da. Saatlerimiz 20.40'da arkadaşlar. Saatlerimiz 20.40'da. Bir sonraki yayında görüşürüz. Ben şimdi yayını kapatıyorum. İnşallah bugün bu gece mutlu uyuyacağız. 20.45'te artık alarmlarımızı kuruyoruz. Görüşmek üzere. Ben şimdi yayını kapatıyorum. Umuyoruz ki güzel bir tepki yayını olur. Hem Karabağ hem Beşiktaş izleyeceğiz. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum. Görüşürüz 2 saate. Bay bay.